Selam arkadaşlar. Bu videomuzda size laptopu kablosuz modem yapmayı göstereceğim. Yani laptopumuzda internet paylaşacağız kısacası. Bunu yapmak için programa gerek yok. Bazen programda kuranlarımız oluyor ama program kurmasak da olur. Program gereksiz bir şey yani. Eğer programsız kurulabiliyorsa. Şimdi yapmak için öncelikle birkaç kod söyleyeceğim. Onları daha doğrusu öncelikle söylemeyeyim ben. Yazdıkça siz görürsünüz zaten. Başlayalım. Windows 10 kullananlar, 8 kullananlar bildiğim kadarıyla 7'de olmuyor. Windows X basıyorsunuz. 7'de de göstereceğim nasıl olacağını. Windows X'i basıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz Command Prompt Admin'e, admin olan kısmına geliyorsunuz. Çünkü yönetici olarak çalıştıracağız. Yani bu kısaca CMD. CMD'yi çalıştırıyoruz. CMD Enter yaptığımız zaman yes tıklıyoruz. CMD açılıyor. Kodları burada yazacağız. Windows 7 bildiğim kadarıyla Windows 7'de olmuyor. Windows 7'de de şöyle yapacağız. Buradan geliyorsunuz. Normal arama kısmına CMD yazıyorsunuz. Ama CMD'yi sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Run as Administrator. Yönetici olarak çalıştırdığımız zaman yes diyoruz. Şimdi önce bunu yapmak için sizin bilgisayarınızın buna uygun olması lazım. Yani driverları falan buna uygun olması lazım. Bunu da nasıl deneyeceğiz? Bu kodla. Bu kodu yazıyorsunuz. Netsh wlan show drivers yaptığımız zaman driverlardan tepkiyi gösteriyor şimdi. Bize gerekli olan kısım bu kısım. Hosted Network Supported. Yes diyor. Burada paylaşılan internet destekleniyor bende, benim bilgisayarımda. Eğer sizde burada no diyorsa hiç uğraşmanıza gerek yok. Program yükleseniz bile internet paylaşamayacaksınız. Yani yes yazarsa devam edebilirsiniz. Sonra geliyoruz. Başlıyoruz esas olan kısma. İnterneti paylaşmaya. Burada netsh wlan set hosted network mode Burada SSID eşittir koyduk. Bu eşit kısma Wi-Fi'ye ne isim vereceğinizi koyun. Yani Wi-Fi'ye koyacağınız ismi yazabilirsiniz. Ben ne koyayım? İsmini Emil koyayım. Emil 1 2 3 olsun. Bir de key yazıyorsunuz. Eşittir koyuyorsunuz. Key'de Wi-Fi'nizin şifresini koyacaksınız. Şifre yalnız 8 sembolden küçük olmaması lazım. Yani en az 8 olması lazım. Ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 doldurayım buraya. Ha, 1 yazmadık. 9 yazalım. Şimdi Enter'a bastığınız zaman bunları yazması lazım. The hosted network mode has been set to allow. Yani bunu artık paylaşmaya izin veriyor. Şimdi internet daha açılmadı. Şimdi bunu açmak için netsh wlan start hostednetwork yazıyoruz. Bunu tıkladığımız zaman the hosted network start yazıyor. Artık internet paylaşılıyor ama yine bir ayarlama yapmamız lazım. Ayarlama yapmak için de şuradan Wifi kısmına geliyoruz. Sağ tıklayıp Open Network and Sharing Center açıyoruz. Bu da internet ve paylaşma merkezini aç diye geçiyor Türkçe'de. Burada Change Adapter Settings, buraya giriyoruz. Türkçe'de ne geçiyor bu? Türkçe'de bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Tıklıyoruz. Burada bir tane Local Area Connection açıldı. Local Area Connection bu sizin paylaştığınız internet. Şimdi burada siz interneti ne ile alıyorsunuz? Kablo ile alıyorsanız buna sağ tıklayacaksınız. Wifi ile alıyorsanız buna sağ tıklayacaksınız. Ben Wifi ile alıyorum. Buna sağ tıklıyorum. Sağ tıklayıp Properties'e geçiyorsunuz. Yani özellikler. Özelliklere geçtikten sonra Sharing'e tıklıyorsunuz. Sizde normalde bildiğim kadarıyla böyle olacak. Böyle kalacak. Siz buradan bunu tıklıyorsunuz. Eğer burada Local Area Connection yazılmamışsa, eğer bu yazılmamışsa, Ethernet veya başka kablo şey yazılmışsa onları yazmıyorsunuz. Burada ne yazıyorsa onu yazıyorsunuz. Local area sizde neyse artık sizde 15 de olabilir, 14 de olabilir. Benim eski bilgisayarımda 14 yazıyordu mesela. Yani neyse onu yazıyorsunuz. Sonra OK basıyorsunuz. Bitti, bu kadar. Yani internet artık paylaşılıyor. Bunu bilgisayarı kapattığınızda, uykuya verdiğinizde İnternet paylaşması duracak. Ama yine de her bilgisayarı açtığınızda zaten bu kodu yazmanız lazım. Bu kodu yazmanız lazım. İnterneti durdurmak içinse bu kodu yazıyorsunuz. İnternet duruyor. Hosted Network Stop diyor. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.